Dört çiftimiz daha önce vedalaştığımız, başaramayan, beceremeyen Türk çiftler.
Haydi bakalım. Hadi sağlam. Aşkım. Aferin, aferin. Aşkım. Sağlam üfle. Bravo ya.
Hadi. Neydi ya? Ulan. Hadi bırakma nefesini, hadi. Sakın bırakma, sakın bırakma, sakın bırakma.
Ah.
Tamam. Sakinleş. Bırak. Olacak, balonu olacak. Bırakma.
Devam.
Bırakma. Az kaldı, çok az kaldı. Biraz daha dayan.
Devam.
Hadi.
Özkan'la karavan kampına gidelim.
Asla.
Karavan
Asla. Hiçbir şekilde imkanı yok yani.
Yaparsın. Hadi dayan.
Hadi aşkım, seni seviyorum aşkım, dinlen.
Nerede e, evlenme teklif etti?
Çırağan Sarayı'nda. Evet.
Çünkü simitçilik yapıyor. Ben her şeyi yaptım açıkçası. Ama ne yaptıysam yaranılmıyor.
Taşıran arabayı kaybedecek. Bir liraya araba.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.